Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün çok farklı bir olayla karşınızdayım. Bugün oynamış olduğum oyunun analizini yapacağım. Karşımıza Akali gibi bir pick var. Bize karşı çok fazla güçlü olan bizim counter matchup'larımızdan birisi. Bakalım nasıl bir oyun izleyeceğiz efendim. Şimdiden geçelim analizimize. Şimdi ben bizimkileri burada invite'e çağırıyorum. Bunun sebebi şu. Swain'de bildiğiniz gibi pasifi sizin takım arkadaşlarınızdan herhangi birisi stun atarsa siz stunlı adamları kendinize doğru çekebiliyorsunuz ve bir daha stun uygulayabiliyorsunuz. Bundan dolayı her türlü invite'i çağırıyorum bizimkileri. Çünkü takımımızda Pyke gibi bir karakter var. Şimdi bakın abi. Biz burada 4 kişi duvarın bitişiğinden ilerliyoruz. Nocturne'un yaptığı hareket çok yanlış. O buradan bodozlama yürüyecek. Bunun sebebi şu. Adam buradan yürüdüğümüzü görse çok rahat bir şekilde geriye yürüyerek çıkabilir. Ama biz buradan duvarın bitişiğinden yürürsek çalıya girene kadar adam bizi göremez abi. Ve adamın kaçma ihtimali çok az olur. O yüzden buradan Nocturne'un yaptığı çok büyük bir hata. Ama adam bize refleks veremeden güzel bir E ile adamı kesmiş oluyoruz. Nocturne burada ilk kanı dökmüş oluyor. Şimdi Akali bize karşı neden güçlü onu söyleyeyim. Bir görünmezliği var. 2 lifesteal alabiliyor Q'sundan ve pasifinden dolayı. 3 ultisinden dolayı çok mobil, E'sinden dolayı çok mobil bir karakter ve gerçekten bize oranla daha broken bir hasarı var. Bundan dolayı bizim counter matchup'larımızdan birisi sayılabilir Akali. Kaldı ki bir de Ignite en büyük bize karşı en büyük güçlerden birisidir. Yani adam bize karşı bütün counter'larımızı kullanıyor diyebilirim o yüzden. Şimdiye kadar iyi darlamışız adamı. Canı düşük olduğu için bizde TRT girse dahi çok fazla bir şey çıkartamaz. Biz kötü oynamazsak eğer. Burası benim hatam. Burada Akali'nin E'sini yememem gerekiyor. Çünkü yersem eğer birazdan göreceksiniz. Böyle garip bir hasar yiyebilirim. Ve yiyorum da yani. Akali gibi bozuk şampiyonların bu tarz hasar atmasına ben bayılıyorum ya.
Burada güzel bir E ile daha deminki hatamı kapatmışım. Şimdi Lilia'yı solda gördük. Solda gördüğüm için şu anda herhangi bir yere ward atmamam gerekiyor. Aslında atmışım ama solda gördüğümüz için şu anda ben rahat oynayabilirim mid lane'de. Çünkü karşımdaki Akali'nin canı az. Ormancısı gelemeyeceğini biliyorum. Ama manam olmadığı için Akali'nin E'si ve spellleri falan olduğu için şu anda birazcık geri durmayı tercih ediyorum. Çünkü erken safhada garip bir hasar yiyip evet, şurada güzel bir trade. Burada Senna'nın geldiğini görüyorum. O yüzden devam etmiyorum. Devam etsem zaten çok rahat kesebilirim Akali'yi. Spelllerini almış olduk bedavadan. Senna'dan güzel bir takip bu arada. Yani oraya ben ward atmamış olsaydım burada büyük ihtimal ölmüştüm. Akali'ye devam edecektim çünkü. Akali burada büyük ihtimal beyaz atacaktır. Atmadı. Bu arada ben bu oyunun üstünden baya bir zaman geçti. Yani rahat bir 10-15 tane oyun geçirdim abi. O yüzden çok fazla hatırlamıyorum bu oyunu. Bak şu anda Nocturne'un yapmış olduğu hareket çok yanlış abi. Nedeni şöyle söyleyeyim. Bu adam kaçmış. Niye kaçıyor? Niye oraya kaçıyor? Yani neden kulesine değil de niye oraya kaçıyor? Demek istediğim şey şu. Nocturne buradan baskını attı. Adam buraya kaçtı. Buraya niye kaçmadı? Bunu düşünmesi gerekiyor. Sebebi çok basit. Ormancısına yemliyor abi. Bu Nocturne'ün çok büyük bir hatası. Yani burada biraz daha geç görmüş olsaydı büyük ihtimalle Nocturne burada ölecekti abi. Ki aynı hatayı bir daha yapıyor. Oraya kafa atıyor. Neden? Bak botunu burada görüyorsun. Bot burada fight atıyor. Sen daha demin burada pozisyonda da kaldın. 2v1 de kaldın. Benim manım canım <laughs> olmadığını da biliyorsun. Daha niye buraya zorluyorsun? Bedavadan sıçrası gitti abi. Yanlış oynayış. Ya şu daha deminki pozisyondan sonra zaten ormancının notunu verirsiniz oyun esnasında. Ve o ormancıya güvenmezsiniz o hareketinden dolayı. Şimdi adam 6, ben 6'yım. Eğer E'sini yersem beni şu an çok rahat keser. Ve Nocturne daha demin o hareketi yapmamış olsaydı bana şu an gank gelebilirdi. Ve bu adamı kesebilirdik belki. Ben burada her ne kadar lane'i bana itmiş olsa da bana dive gelebileceğini düşünerekten base atıyorum. Biraz minyon kaçırdım evet. Ama en azından karşılığında adama herhangi bir şey vermedim. Burada lane'imi pushlamak istiyorum. Karşınızdaki adam yoksa lane'inizi pushlayıp herhangi bir yere görüş alabilirsiniz. Bakayım ward almış mıyım? Yerim yok. Ward almamışız. Evet, bot lane'e doğru ilerliyoruz. Seni de ileride gördük. İşte wave push'unu alıp sağa sola roam atmak bu yüzden önemli abi. Burada bir W koymuşuz. Q'muzda da alacağız.
Burada ben biraz baitledim ama Nocturne bir tık geç gördü burayı. Shen geliyor. Shen gelip gelmediğinden haberdar mıyız bilmiyorum onu. Görünmezken görebildik mi acaba? Ondan haberdar mıyız onu bilmiyorum gerçekten. Bu arada burada GP'nin ultisi var. Görüp görmediğini bilmiyorum. GP görüp eğer ulti atmadıysa bu da kötü bir oynayış GP adına. Şimdi mid'de iki kişiler lane'i itiyorlar. Canım az, ultim yok, bariyerim yok. Dive yiyebilirim çok rahat. Dive yiyip beni kesip çıkarlar şu anda, bu dakikada, bu pozisyonda. O yüzden yardım istiyorum abi inatla. Bak tek E ile adamı kestik. Gördüğünüz gibi. GP'den kötü bir ulti. Şimdi karşımdaki adamın base attığını biliyorum. O yüzden buraya freeze atmak yerine pushlayacağım. Evet, burayı pushladık güzelce. Burada bir tane plak almak istiyorum kuleden. Plakamı aldım, geri çıktım. Şu an 33 CS'im, karşımdaki adam 70 CS, benim iki katım kadar CS yapmış. Ama counter matchup oynadığım için şu an gayet normal. Karşımdaki adamın nerede olduğunu bilmiyorum, o yüzden SS atıyorum. Pushladığım için ve Jhin'in geri çıktığı için bu SS'lerden dolayı Akali geri gelmek zorunda kaldım bir de. Bu E'yi yemiş olsaydım biraz canım yanabilirdi abi bu arada. Adam minyon alırken darlıyorum. Pyke da bana yakın olduğu için. E'miz tuttu, güzel. Burada bana devam ederler diye Zhonya basma ihtiyacında bulundum. Zhonya basmasam da olurmuş, bu benim hatam bizzat. Ama burst yiyebilirdim ya, bilmiyorum. Evet, burada Shen ulti atıyor. Buraya devam etmemek gerekiyor abi. Kapatabilirler ama devam ediyoruz. Bence bu da bir hata. Şimdi bakalım.
Bende mana yok. Base attığımı görüyor. Giriyor. Ölebilir de Pyke olmasa. Risk alıp oynadı. Yani ölmedi ama sonunda öldü. Şimdi Akali'nin daha base'den yeni çıktığını biliyorum. Öldüğü için. Burayı tekrardan pushlamak istiyorum. Adamlar ejderi aldı. Ejderi alması çok normal. Nocturne ölü. Burada canımız yanacak biraz. Bak adamın ultisi olduğu için çok rahat istediği gibi çıkabiliyor. İstediği gibi girebiliyor. İşte bundan dolayı bizim counter matchup'ımız abi. Burada Akali'nin yolunu kapatmaya çalıştım W ile. Akali'yi akıl oyunlarıyla kaçamadı. <laughs> Kaçtı sandım burada ama kaçamamış. Güzel. O W'yi atmamış olsaydım bu arada çok rahat oradan çıkardı diye düşünüyorum. Burada büyük bir tane plaka alacağız. Aynen bir tane plakamızı aldık. Burada lane'i mi ittirmek istiyorum? Evet ama sen de bana izin vermiyor. Senna'nın kafasına vuruyoruz. Sıçrasını alıyoruz abi bedavadan. Ultimizi erken patlatıp minyonları da ittirmiş olduk. Bak Nocturne'un başka bir hatası. Neden buraya kadar devam ediyorsun abi? Bak aynı hata. Orayı bir izlemek istiyorum. Olay nasıl başlamış çok merak ettim. Nocturne'u izliyoruz. Güzel. Counter Jungle'ını yapmış. Böyle bir tık hızlandıralım. Burada Lilia ile karşılaşmış. Abi bak vurmuşsun. Tamam mı? Adam zaten kuleye doğru kaçıyor. Daha niye zorluyorsun ki? Yani bu saatten sonra zaten bu adamı kesemezsin. İlginç. Canımız biraz az. Manamız yok. Burada sadece minyonlar için bekliyorum lane'de. Büyük ihtimal eşyaya param yetmiyordur. Bu arada biraz toparlamış durumdayız. Adam 92 farm, biz 73 farmız. Nocturne'dan bir ulti geliyor. Gene gidiş yolunu kapatma açısından bir W bırakıyorum. Burada Akali'yi keserler diye düşünüp Senna'ya E atıyorum. Senna'yı kesiyoruz. Akali ölmüyor. Bu sıçram bu arada Akali'nin E'sini bana attığı esnada E'sini yemek istemediğimden dolayı bana E tutturursa çünkü çok rahat kesebilir diye düşünüyorum. O yüzden sıçramı hiç tehlikeye girmeden atıyorum abi. Güzel bir kill daha çıkartmış oluyoruz burada. Bak Nocturne ne yapıyorsun abi? İşte böyle düşüncesiz ormancılar geldiği esnada Çok fazla güvenmeyin abi. Karşınızdaki adamlar bu şekilde ormancınızı patates eder ve siz devam ederseniz sizi de patates eder. Burada vadi kullandı karşı taraf. O yüzden ilk kulemizi aldılar. Pasifimize güzel bir kill almış olduk. Büyük ihtimal burada pasifim olmadığı için Senna'yı çekemiyorum pasifimde. O yüzden Lili'ye devam etmek istiyorum. Çünkü ultim var üstünde. Burada ayak oyunlarıyla Lilia'nın E'sini, E'mi daha doğrusu yemesini sağlıyorum. Ve bundan dolayı güzel bir kill daha çıkartmış oluyoruz takımımız adına. Lilia'yı kestiğimiz için şu anda çok rahat bir ejder alabiliriz. Burası birazcık benim hatam. Sebebi şu. Manamı idareli kullanmadım. Ejder fight'ında. Daha sonra ejder fight'ı olacağına rağmen, olmasına rağmen. Burayı bir izlemek istiyorum. Orayı izleyemedik ya. Bu fight'te biz yokuz. Bizimkiler canını falan azaltıyor. İki kişi bizden ölü. Nocturne'dan biri ulti. Büyük ihtimal Lili'yi kesemeyeceğiz burada. Bu sahneyi hatırlıyorum ya bu arada ben. Ultimin bekleme süresinde olduğunu hatırlıyorum burada. O yüzden Zhonya atıyorum. Güzel. Burada bir kill daha çıkartmış oluyoruz. Lane'imizi pushladık. Boş durmam adına burada orman farmı kesiyorum. Şu anda çok iyi durumdayım. 6-0-6 durumdayım. Her ne kadar lane'de ezilmiş de olsam farmım da iyi durumda şu anda Akali oranda. Üstüne güzel bir gold var. Bu gold'u harcadığım zaman bayağı bir güçlü duruma geleceğim. Burada bir fight çıkıyor. Bu fight'ı takip etme adına bir W bırakıyoruz. Oyun takibi her zaman önemli abi. Bak. Bak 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 bak. Şimdi biz burada Senna'yı kestik değil mi?
Akali burada. Shen'den haberimiz yok. Ve Akali'nin arkasını görmüyorsun abi. Şu an ikisini de görüyorsun. Ve ölüyorsun. Adamın arkasını görmediğin için, daha doğrusu kimseyi görmediğin için haritada şu anda. O hareket birazcık riskli. Ama ben de olsam o hatayı ben de yapardım açıkçası. Daha sonra şöyle söyleyeyim. Orada kim olsa o hatayı yapardı. Burada base atıyoruz. Üstümüzde çünkü güzel bir para var dediğim gibi. Nocturne ölüyor. GP ölüyor. Evet. Takımın durumu, takımın hali şu anda hiç açıcı değil. Olay gene bize bakıyor abi. Adamlar şu anda Baron'da. Bakalım. Evet. Biz de bunu çakıyoruz. Adamlardan şüpheleniyoruz. Oraya bir W mu bıraktım ben? Evet. Oraya bir W koymuşuz. Bakma adına. Baron'da olduklarından eminiz yani. O W sayesinde. Buraya direkt sıçra atıp giriyorum abi. Lilia bana ulti attığı için Zhonya basıyorum. Ölmek istemiyorum çünkü. Burada Shen'i de güzel zonluyoruz. Lilia'yı da güzel tutuyoruz. Ve Baron'u takıma kazandırıyoruz abi. Yani daha deminki olayı çakmasak, W bırakmış olmasak ve adamlar Baron'u almış olsa oyunun kaderi çok farklı yerlerde olurdu. İşte oyun takibi böyle güzel şeyler yaratabiliyor efendim. Adamlar hiçbirini görmedik ve bizden iki kişi ölüyse adamlar çok rahat bir şekilde Baron'a girer tabii ki. Bunu anlayıp güzel bir şekilde bir fight kazandırmış olduk ve üstüne de Baron almış olduk abi. Burada boş durmam adına orman kampı kesiyorum. Ha yok, param bir şey yetmemiş herhalde. Aynen. Hemen gidip eşyamızı çekip geri geldik. Bak bak. İzleyelim abi. Sar geriye abi. Nocturne istiyoruz. Neredesin Nocturne? Hah, buradasın. Bak şu anda haritada görebildiği yerleri söyleyeyim. Bunlar haberdar değil. Kai'Sa'dan haberdar değil. Shen'i ve Senna'yı görüyor. Şu an sadece Akali de görmüyor. Bak 3 kişiyi görüyorsun.
Burada Lilia ile karşılaşıyor. Lilia'yı tek sanıyor abi. Ve direkt ulti basıyor. Adam da Zhonya ile karşılık veriyor ve diğer kırmızı takım oyuncuların hepsi buraya yöneliyor. Bak farkında mısınız? Ve bizimki tek başına kalıyor. Burada biz bir iki adım falan geride kalıyoruz takımca. Lilia'nın ultisiyle beraber adamı çok rahat yakalıyorlar ve kesiyorlar. Ve sıçrası da gitmiş oluyor abi. İşte bu yüzden görüş önemli ve oyun takibi önemli. Burada Pyke'ın güzel oynayışıyla Lilia'yı çekmiş olduk. Burayı ben zonluyorum. Adamlar gelemesin diye ultimizi açtık. Shen'i de öldürmüş olduk. Akali de ölmüş. Biz orada karşı bot lane'e uğraşırken. Oh. Burada Kai'Sa'yı da öldürüyoruz. Bundan sonrası Ejder free zaten. Ben burada Senna'yı bekliyorum. Senna çünkü bunu kırmaya gelecek. Bundan haberdar. Senna'yı tutuyoruz. Ama stun onu yediğimiz için maalesef kesemedik abi adamı. Bak, Nocturne gene gitti. <laughs> Boşa atılmış bir ulti. Orada base attığını görüyor, evet. Yani biraz Jhin'in takibi ve Nocturne'un kötü bir takibinden dolayı Nocturne bak burada gene ölecek abi. Gördünüz mü? Hemen izleyelim geri. Geriye sar. Bak burada totemimiz var. Adam base attığını biliyoruz. Jhin'in neyini ölüyor lan bu? W'sundan mı öldü? Neyini öldü ben anlayabilmiş değilim ama. Nocturne büyük ihtimalle burada küfür falan ediyordu. Evet. Lilia yakalanıyor burada. Ve bedavadan ölmüş oluyor. Yani oyun boyunca Nocturne'un yaptığı hatayı görebiliyorsunuz abi. Ve defalarca bundan dolayı objektifi tehlikeye attık abi. Şu an 11-0-12'yiz. Yani nereden baksan 4-4'lük oynadık diyebiliriz bu oyun için. Bazı yerlerde tabii bizim de hatalarımız var.
Ama takım arkadaşlarımızın yapmış olduğu hataları güzel telafi ettik, kapattık ve üstüne ekleyerekten oyunu taşımış olduk şimdiye kadar. Akali'yi birazcık dürttük abi. Burada tek olduğumun farkındayım. O yüzden hemen geri çıkıyorum ölmemek adına. Çünkü spelllerim yok. Daha bariyerim var sadece. Yakalanırsam burada çünkü ölürüm. Burada Akali'yi bir kez daha dürtüyoruz. Burada ben biraz gaza geliyorum, giriyorum. Zhonya'ma da güvenerekten. Bunlar buradan kaçacak mı? Güzel bir E. Ve ikisini de kesmiş olduk böylecelikle. Güzel bir fight'ın arkasından iki kule bir inhi almış olduk. Ve devam etmeyip base'imizi atıyoruz, resetleniyoruz. Çünkü baron çıkacak abi. Eğer burada resetlenmeseydik adamlar resetlenmiş bir şekilde geleceği için, yani üstündeki gold'u falan harcayıp geleceği için bizden daha güçlü olabilirdi. Ve burada baronu onlar alabilirdi. Bir fight çıkıp bir fight'ı alıp baronu da alabilirlerdi. Burada GP'den bir hata. Niye bu kadar zorlarsın ki abi? Çık işte geriye. Base'ini at. Geri gel. Yapılan basit hataları görüyorsunuz. Yani bedavadan şimdi öldü. Adam 40 saniye 45 saniye yok. Ve barondaki görüş üstünlüğü şimdi adamlar alacak bundan dolayı. Burada gene boş durmam adına orman kampı kesiyorum. Çünkü kesebileceğim herhangi bir şey yok. Minyon da gelmiyor mid lane'den. Buraya görüş almak adına takımca ilerliyoruz. Bak. Bir daha geri sar abi. Şimdi takımın durumu. GB daha doğmadı. Yani şu an oyunda 4 kişiyiz. 4 kişinin 3'ü Baron site'ına doğru ilerliyor. Neden? Çünkü Baron'da görüş almak istiyoruz. Değil mi? Bak 4 kişinin 3'ü ilerliyor. Toplu bir şekilde. Nocturne şu anda 2 kişiyi görüyor. Her ne kadar Senna'nın W'sundan dolayı, herhalde W'suydu bu. W'sundan dolayı kim olduğunu bilmese dahi. Ama inatla şuraya kafa atmaya çalışırken yakalanıyor ve ölüyor.
Takım gene 4 kişi. GP daha yeni doğdu. Ama takım gene 4 kişi. Burada çok güzel oynamışız. Bak burayı bir kez daha izleyeceğim. Akali'nin hareketini okumuşum resmen. Hatta buraya bir yavaşlatalım abi. Akali flash atıyor. Akali E atacağını bildiğim için oraya E atıyorum. Ve adamı kurtarmış oluyoruz, Jhin'i. Devamında Shen geliyor. Karşı takım geliyor. Bu arada fight'te 4 kişiyiz hala. Kai'Sa'yı güzel darladık. Yarı can bıraktık. Ve geri kalanını da öldürüyoruz. Bu saatten sonra büyük ihtimal oyun biter. Yani oyun boyunca Nocturne'un hataları olsun, GP'nin hataları olsun. Çoğu fight'ta 4 kişiydik yani, öyle söyleyeyim. Ve 4 kişi çoğu fight'ı taşıyarak, kendimiz taşıyarak oyunu kazandırdık takımımızı. 14-0-18 oynamışız abi bu oyun. Bakalım burada oyun bitecek mi? Sanırsam bitmeyecek ya. Karşı taraf doğma süreleri az çünkü. Evet, canımız da az olduğu için riski atmıyoruz. Geri çıkıyoruz. Aslında burada yapılması gereken hareket buradaki kuleyi almak. Bak bu bizim hatamız mesela. GP gitsin gitmesin buraya bizim gidip şuradaki kuleyi almamız gerekiyordu. Sonrasında base atıp ejder gelmemiz gerekiyordu. Burada bedavadan bir tane daha ejder almış olacağız. Çünkü karşı taraf daha yeni doğdu. Kamerayı kendimize sabitleyelim tekrardan. Bu fight'tan hiç haberim yok abi. Hiç hatırlamıyorum bu fight'ı. Nocturne bunu tek zannedip ulti basıyor. Ve adam bayılıyor. Ölüyor. Gene aynı hata. Canımız yok, manamız yok. Ölürsek çok büyük bir shutdown vereceğiz. Bundan dolayı geri çıkıyoruz abi. Nocturne'un kaçıncı hatası oldu bilmiyorum ve hep aynı hata abi. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Adamlar tekrardan baron işaretliyor. Yani doğal olarak takımda şu an bizde 3 kişi ölü, 2 kişi de baygın. Canı manası yok. Adamlardan bu arada haberdarız. Oraya gittiğini biliyoruz. Adamlar base at, Baron'u kesti, bu kez yetişemedik.
Bu kez Baron'u verdik abi maalesef. Manam çok çabuk bittiği için burada maviyi almak istiyorum. Çünkü çoğu fight'ın sonunda manam bitmiş oluyor. Ve hani adamların yüzüne bakıyorum sadece. Düz vuruş atacak da halim olmadığı için base atmak zorunda kalıyorum. Şimdi bak, Pyke'ın burada dolanması bence büyük bir hata. Tek başına dolanıyor, çok büyük bir risk. Karşı taraftan şu an kimseyi görmüyorsun abi. Ve yakalansan sıçtık yani, dakika 30 filan. Senna'nın yapmış olduğu aynı hata. Bu arada Pyke'da yapmış olduğu aynı hata. Ve Senna'yı burada yakalıyoruz. Cezasını kesiyoruz. Bu kez oyun boyunca biz 4 kişiyken, adamlar 5 kişiyken bu kez olay tam tersine dönüyor. Biz 5'iz, adamlar 4. Oyun boyunca 4 kişiydik bu arada. Shen'i güzel tutuyoruz. Yarı can aldık adamdan. Sonlamaya devam ediyoruz. Akali'yi yakaladık. Yandan Kai'Sa öldü. Güzel. Bu saatten sonra da zaten bu fight'tan sonra oyun biter büyük ihtimalle. Yapılan hatalar ve güzel oyunları göstermeye çalıştım. Bu arada mümkün olduğunca kendinizi analiz etmeye çalışın. Güzel oyunlarınızı, kötü oyunlarınızı zaman buldukça kendinizi analiz edin. Çünkü kendi hatalarınızı bu şekilde daha iyi görebilirsiniz ve bir dahaki sefere o hataları yapmamaya çalışırsınız. Kendinizi daha iyi düzeltip daha kolay lig atlayabilirsiniz bu yöntemle. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bu videoda beğenirseniz ve ilerleyen safhalarda analiz videosu istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz beni çok mutlu edersiniz abi. Şimdiden herkese iyi günler dilerim. Herkese iyi oyunlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.